Cumaoğulları Çiftliği'ne hoş geldiniz. Ben Yasin. Bugün çiftlikteki vloglar çekimi veya e, çiftlik vlogları veya çiftlikte bir günüm tarzında vlog çekeceğim. Sabah yedi buçuk geldik. Traktörümüzü ısıtmaya aldık. Karda çizmelerimizi giydik. Yoğun bir kar yağdı dün, e, erimişti bayağı. Ama havada soğuktu. Dün gece etkili bir kar yağışı oldu. Ve e, sıcaklığı biraz olsa yükseltti. Eksi yedilere falan geldi. Eksi on beşlerdeydi bu sıcaklık. Şu an hava iyi diyebiliriz. Buzağlarımız etkilenmiyor. Macar fiyimiz şu an kar altında zaten gözükmüyor. Bura tamamen kar bayağı yirmi santimi buldu. Burada yirmi santimi buldu. Farklı illerde yoğun etkili kar yağışları oldu. Haberlerde zaten <laughs> sosyal medyada geziyor. Maşallah bu sene çok güzel oldu. Yani çiftçinin yüzünü güldüren bir durum bu. Çok memnunuz yani. Daha da fazla yağmasını isteriz. Çünkü e, geçen sene e, senenin sonlarına doğru suların bittiğini, kuyuların kapandığını duyduk. Bizim bölge için söylüyorum. Şu an şöyle yani rahat şöyle bastırayım mı? Şöyle yirmi santim var değil mi? Var. Maşallah iyi yağdı. Şimdi beşi çalıştırmamın sebebi bizim diğer traktör iki tona yakın yem karıyor. on metreküp makine. Çukurumuz da slash çukurumuz da yani çukur yani adı üstünde slash çukuru. Bizimki betonlu değil, betonluya daha geçmedik. İnşallah Allah nasip ederse geçeceğiz. Bakalım e, slash çukur tarafına geçelim. Şu an yem karıyorlar. Sapını, yoncasını, e, paket yonca malzemelerini attılar. Şu an slash çukurunda ama ben bir e, ekmek almaya gideceğim. Çalışanlara kar yağış yollar kapatıyor tabii. Şey yapamıyorlar. Motor sesi değişti. Evet, ısındım dedi. İki kademeli bir ses var. Bunda e, şey gibi turbo intercooler gibi. Hani ses kalından inceye geçiyordu. Motorun, e, kamyonun gidişi de değişiyordu. Bu traktörde de bunu hissettim ben. Hani sürümde de iki kademeli bir ses veya iki kademeli bir geçiş tork mu var bilmiyorum. Bakalım.
Şimdi ekmek almaya gidelim. Gelince traktörü çekeceğiz. Evet arkadaşlar, ekmek yiyecekleri aldık geldik. Kahvaltılık. Şöyle e, buradan gireyim, sonra slash tarafına geçeyim. Şöyle şuradan. Bura mezbahane alanı. Buradan da çiftlik alanına giriyoruz. Şöyle girelim. Evet. Maşallah. Hayvanlarımız yataklıklarında şu an yatıyor. Birkaçı dışına çıkmış. Birkaçı dışına çıkmış. Yavaş yavaş yem saati geliyor. Sağım yapıldı. Burada da dört tane sütten çıkmış buzağımız var. Simental akbaş, siyahla, beyaz, Amerikan tohumları, yoncası. Hafif de kaba yem atıyorum. Geceler üşümesin. Yemişler hem de. Yani işkembeyi de fazla yapmasını istemiyorum. Diri kalsınlar. Üstüne buzağı büyütme yem atıyorum. Burada da sütten çıkmamış buzağlarımız var. Bir ayın üstünde. Bir buçuk aylık. Bir tanesi iki aylık. Gel. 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 Hepsi maşallah kızım diyorum ama erkek oldu. Keyifleri yerinde. O demir yalaması yapıyor. Oysa vitaminlerini yapmıştım ben. Yalama taşı da getireceğim artık. Ufak. Geldi. İşte geldi. Gel. Aseviye bak. Çok gergin bu ha. Bu bildiğiniz gibi değil. Bu çok gergin. Çok gergin. Bu nasıl olacak bilmiyorum. Oysa hiçbir şey yapmadık yani. Hepsi elimizin altında büyüyen buzağlar. Ne yapıyorsun? Lan bir burnundan sümük akmış, donmuş o da lan. Ateşine bakarız. Ama iyi. Şunu ıslanmış. Yemiş oysa ya. Onları hallederiz. Yemlerini yemiş. Yemlerini yemiş. Ama suları donmuş. Donan sular da var. Bu eksi on beşte. Yavaş yavaş ayaklanıyorlar. Evet. Yavaş yavaş ayaklanıyorlar. İyi maşallah ya. Ee, buzağların bu havada bu şekilde rahat olmalar beni mutlu ediyor. Karın altında yani buzağa bakanlar da var. Tebrik ediyorum.
Ama bizim şöyle hani, e, geçiş aşaması. Diğerleri öbür tarafta. E, buzağdan, buradan da çıkmalar var. Şimdi üç kısım. Kulübe kısmı var. Bu sosyalleşme alanımız var. Buradan da patok alanına sevk ediyoruz buzağlarımızın geçişini. Yani direkt alıp e, koymuyoruz. Kimileri direkt e, süt, hani doğumdan sonra direkt toplu alanı alanlar var. Kimisi işte e, ayırıyor. Bizim üç kısımdan oluşuyor. Buzağılık, buzağılıktan sonra sosyalleşme alanı, geçiş aşaması, e, bir buçuk ay, şu an bir buçuk aylık, aynen bir, bir buçuk aylık. Kışın çıkmasını bekleyeceğim muhtemelen. Ondan sonra buraya alırım. Çünkü strese girmemesi lazım. Yem değişikliği oluyor. E, mide rahatsızlıkları, ishalleri yaşamamak için. Bu kış kulübede kalırlar. Bunlar da e, kış çıkana kadar burada kalırlar. Buradan buzağla şeye, patok alanına alırım. Zaten arkasında dört tane gelir. Onlar kulübeye girer. Bunlar da sosyal alana girer. Gayet normal bir işleyişte devam ediyor. Güzel. Şimdi sılaj alanına geçelim bakalım. Karım nasıl yapılıyor? Görelim. Şimdi e, sılaj alanına yem karımına geçmeden önce beş S e, tesviye bıçağını küreye takacağım. E, traktörün girdiği çıktığı yerleri temizleyeceğim. Isınmasını bekliyordu. Ondan sonra devam ederiz. Evet, tesviye bıçağını taktım. <clears throat> Şimdi bazı yemlik alanları var. Çekilmesi gereken. Yemliğin önü, balyaların yanı, traktörün girip çıktığı, hayvanların yem yediği bazı kısımlar var. Onları kürüyeceğim. Şimdi traktörün kar çekilmesi gereken yerleri çek, geldik çektik. Sılaj çukurumuz var. Yem karma makinesi de geliyor. Şimdi sapını, yoncasını, fiisini attık. O, o kısım da atılıyor. Buraya geliyor sılaj çukuruna. Bizimki çukurlu beton sistem değil. Hani e, uzun zaman yıllardır çukur sistemini kullanıyoruz. Bunun içinde karda yaklaşık iki tona yakın yem karıyor, on metreküp. O yüzden e, çekmek zorundayız. Çekmek zorunda kalıyoruz daha doğrusu. Rahman ustamız da bu işi yapıyor. Yıllardır bizle beraber.
Maşallah. Ya kayıyor, yapacak bir şey yok. Ee, beton zaten altı çamur şu an. Yapacak bir şey yok. Geri geri geliyoruz. Git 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 git, çekeriz git. Biraz şeye girdi ama bu teker çamura girdi ama yapacak bir şey yok. Çekeceğiz. Şimdi sılajımız e, şöyle. Biz e, kendimize Macar fiğ sılajını da e, biçiyoruz. Hani satış yapmıyoruz. Sılajın da satışını yapmıyoruz. Kendimize biçiyoruz. Kendimize sılajlık olarak yığıyoruz. Şu an Allah'a şükür bu sene Rahman Usta sılaj küfü yok değil mi?
Yok yok, yok.
Küf yok bu sene Allah'a şükür.
Bunlar çok güzel.
Bu sene ne e, Macar fiğ sılajından ne de mısır sılajından bir sıkıntı yaşamadık. Küf yok. Şöyle göstereyim. Şöyle şu an şu sert, yani elle çıkarma işlemi. Turşu kokusu var. Zaten üstünü de kısım kısım Rahman Usta açıyor. Böyle full açık değil. Böyle üç metre dört metre açıyor. iki yüz yetmiş altı koltuğumuz. Özsan Özmix on metreküp. Senelerdir ee, bu yem karma makinesini kullanıyoruz. İtalyan şanzıman. Gayet memnunuz. Yani, ee, yani daha iyi sorursa daha iyisi için çalışırız. Ama şu an e, sılaj atma işlemi bittikten sonra e, bu danaların, kurbanlık danaların yemleri, Allah izin verirse kurbanlık danaların yemini attıktan sonra karma işleminden, yani e, karışım işleminden sonra döküyoruz ve günlük rutinimiz bitiyor. Şimdi e, danalar kısmına, patok kısmına geçelim. Zaten Rahman çağırır beni. Evet arkadaşlar, şimdi kurbanlık düvelerimizin olduğu kısma ilk yemlemeye geldik. Şimdi e, çukurdan traktörü çıkarınca e, kurbanlık tosunlar civarında yemlemesi yapılırken orada da bir kısa video çekeriz. Şimdi e, bu yemimiz yedi yirmi dört tek yemlemem olarak duruyor. Yani yirmi dört saat boyunca bu hayvanların önünde kaba yem mutlaka olmak zorunda. Rasyonumuzu ona göre ayarlıyoruz. E, bazı çiftliklerde, bazı kesimlerde bazı insanlar hani yemlemeyi sabah ve akşam olarak öneriyor. Yani şu an mazotun litre fiyatı on üç on dört lirayı görünce ve kış ayı kokma veya ısınma yapmadığı için tek yemlemeyle yirmi dört saat şekilde ayarlıyoruz. Gayet memnunuz. Ee, hani randıman aldığımız için bu şekilde devam ediyoruz. Bu patokların su kısmı dondu.
Onun için e, bir sıkıntı çektik ama hallettik. Yemlememiz kaba yem olarak yoğun. Ee, başta saman balyası, saman olarak yonca, e, kendi yine üretimimiz Macar fi balyası yirmi yirmi iki proteinlerde bir verim ölçüm alındı. Ee, mısır sılajı ve Macar fi sılajı olarak yemlememizi yapıyoruz. Ee, şu an videoda gördüğünüz kısımda bu tarafta e, Macar fi altta, mısır üstte. E, mısır fazla geldi, üstüne yıktık. E, genel olarak böyle yapıyoruz. Hayvanlar zaten e, şu an o koku, turşu kokusu, maya, iyi bir mayalanma kokusu var. Sertliğini de gösterdim. E, baskısı ve mayalanmasını e, sağlamak çok önemli. Şu an hayvanlar zaten o yemi yalıyor. Şükür e, bir sıkıntı yaşamıyoruz. Kendi üretimimiz zamanında ve e, gününde yerinde alındığında kazançların farklı olduğunu, e, yemlemenin daha serbest, daha rahat bir şekilde yapıldığını zaten tecrübe eden insanlar bunu gayet iyi biliyor. Şükür e, bir sıkıntımız yok. Şimdi e, diğer, şimdi gelir çağırır beni. Traktörü çekelim çıkaralım. Kurbanlık dana kısmında da kısa bir özge, özet geçeriz. Hadi bakalım geçelim. Bayağı sıkıntılı oldu. Ee, videoyu öyle sonlandırmak istemedim. Ee, şimdi burada e, tosunun, kurbanlık tosunlarımızın yemlemesi dökülüyor. Nedense altı çamur buz, kar yağıyor üstüne, altı buz tutuyor. Ama traktörün çok fena şekilde kaymasını sağlıyor. Ee, şimdi yemlememiz döküldü. İnşallah bu tür videolar e, çekeriz. Daha profesyonel, daha iyi bir şekilde. Ee, diğer bir vloglarda, çekimlerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.